Mıyız?
Buyurun. Tamamız.
Evet, iyi akşamlar Talha Bey, Nez Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ediyoruz. Kolpaçino'nun galasındayız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Heyecanla bekliyoruz.
Hı hı.
Film keyif seyri çok uzun şey olacağını merak ediyorum.
Hı hı.
Ee, güzel geçeceğini düşünüyorum.
Harika.
Nez Hanım'la
Siz?
Güzel bir seri film zaten.
beraber geldik.
Hı hı.
Ee, ilk bölümlerini de çok beğenerek izlemiştik. Bunu da eminim ki çok güzel olmuştur.
Harika. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
Biz biraz zorlu bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Ee, biraz kafa dağıtmak için çıktık. Bakalım.
Evet. Siz nasılsınız peki Talha Bey?
Her şey yolunda, çok güzel.
Nasıl gidiyor işler?
Her şey çok güzel. Devam ediyoruz.
iki bin yirmi dört nasıl başladı?
iki bin yirmi dört harika başladı. Çok da güzel gidecek diye düşünüyoruz. Ülkemiz için çok güzel şeyler diliyoruz. Umarım savaşların olmadığı bir yıl olur.
İnşallah.
Öyle.
Teşekkür ediyoruz. Nez Hanım, e, son dönemde biliyorsunuz sosyal medya fenomenleri ve güzellik merkezleriyle alakalı birçok şey var.
Evet, evet,
Size e, Dilan Polat'la arkadaşlığınız var, aynı zamanda güzellik merkeziniz var. Bu konularla ilgili neler söylemek istersiniz? Kendisinin Bakırköy ruh ve sinir hastalıklarına alındığı bilgisi var.
evet. Duydum.
E,
Ee, Dilan zaten normalde de hani çok psikolojisi iyi bir durumda değildi. Hem yoğun iş temposundan hem de yaşadığı hayat şartları itibariyle. Ee, onun için üzülüyorum ama bir yandan da bütün sektörel bir incelemede olduğu için Akkara'nın bir an önce ortaya çıkmasını da istiyorum. Çünkü gerçekten kendi adıma benim de psikolojim bozuldu ve en kısa sürede sonuçlanmasını istiyorum. Bekliyoruz. İnşallah aydınlık günler gelir.
İnşallah. Peki, İnşallah. Dilan Polat'ın olası dışarı çıkma durumunda arkadaşlığınız devam eder mi? Ee,
Biz uzun süredir görüşmüyorduk ama içeri alınmadan ve bu olaylar olmadan bir ay önce görüntülü olarak beni aramıştı zaten. Ee, biraz üzgündü. Hastanede de ziyaret ettim. Sonra içeri alındı. Dışarı çıktığı zaman arkadaşlığımız devam eder mi bilmiyorum ama ben yine yanında olurum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Bir görüntü alalım, bir detay alalım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Tamam mıyız? Teşekkür.